Köpekler boğuşuyor.
Omuzundan tuttular baksana bak.
Şurada köpekler var büyük ihtimalle.
Ba ba başkaları da geliyor.
Zoom'la bakayım zoom'la zoom'la. üç x mi oluyor?
üç x.
Ne oluyor lan?
Evet. Eski oğlum.
Aleyna abi zoomlayayım da bak benimki. Herkes toplandı.
Evet.
Herkes şu anda meydandayız.
Oğlum
Meydanda mıyız?
otuz x zoomluyor.
Ben de kıyamıyorum.
Bu otuz x zoomluyor.
Yoksa on on beş tane
Süleyman abinin iti nerede?
Oh my god. Evet, oh my god.
Süleyman abinin iti nerede? Kaçmış. Korktu herhalde.
Köpek
Hmm. Ben, ben de seni oradan çekiyorum biliyor musun?
Göster onu da. Göster onu da kameraya.
Gö göster hele kameraya göster.
Daha.
Oğlum cadıya benzemiş.
Baba piro.
Eymen de çekelim. Eymen, Eymen gözükmüyor.
Ay!
Yüzme kulüp farkında konuşmalarınız çok güzel.
Bizim futbol takımı işte. Şu kim?
O oğlum Eymen de çek hele, Eymen de çek.
Oğlum bir gel de şuraya bak gel.
Oğlum Eymen de çek.
Sen tabii ki.
Aleren gel bir otur da bakalım.
Eymen gel.
Güzel var yok yaylaya. Oradan da orak kullandım.
Sen çekmiyorum artık.
Sen elendin. Elendin sen.
Celil, Celil.
Sen çık.
Kamerayı al gel.
Ne sabah?
Dur dur çekil çekil. Oğlum.
Eymen'e bak.
Taha'yı çok güzel çektim.
Bana bak şuradan bir gittik nasıl ya.
<laughs>
Lan lan.
Eymen çok iyi.
Yani.
Ben bakayım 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 lan.
Bana bak ben, ben şimdi evde yoruluyorum artık.
Bakayım oğlum.
Aleren.
Maç yaptım ya yoruldum. Ulan diyorum şuradan bir gideyim de kırmızı araçtan göbeğe dolanıp geleyim diyorum. Oradan çıkıyorum diyeyim. Kırmızı araçtan.
Kameraya bakar mısın?
Sen tabii ki.
Baba ağacından geri yayladan iniyorum, geri geliyorum,
Kameraya bak gözümle.
Sen tabii ki.
geri çalışıyorum. Maç yapıyorum.
Bu kimin gözü?
Bakayım. Kimin gözü?
Bilmiyorum.
Senin gözün oğlum.
Giderim.
Kendi gözümü nasıl tanıyayım oğlum?
Ben buradan meydanı zoomlarım bu arada.
Bana şey yok, sıkıntı yok.
Zoomla hadi.
Ben yayladan
Zoomla.
Kaç x zoomluyor?
Öyle bir daha
O, oğlum acaba ikisini beraber şey yaparsak ne olur lan?
Onu da zoomla. Oradan da zoomla.
Şey çok gözükmüyor. Bu sen benimkinden çek.
Gel benimkini zoomlayın.
Oraya yayladan
Bunu
Gel gel.
öğreneceğim. Bir de şeyde oraya
da zoomla. Bunu da zoomla.
Gel gel otuz x
yarın beşine vurun
Tam
zoomlayın
davarı bir
zaten
getir.
koyun var.
zoomluymuş.
Getir.
Yılıyordum ki Engin'e şimdi acısını seviyorum ya.
Full zoom. Hadi. Sonsuz zoom.
Ağlın yamacı. Bu vakitler ekine girmeden önce.
otuz sekiz lan.
Davar doymuyor artık.
O kadar zoomladım ki gözükmüyor.
Ağlın yamacına iniyor.
Getir bakayım.
Ne gözünüz yani.
Benim videoda beş x.
Bazen şeyle gidiyorsun yani anladın mı?
Benim de kameradan fazla olabilir bu arada.
Şimdi oraya varsa çayı
Ayı çekek bir.
Dur.
koydun mu daha düşürdü.
Foto çekeyim ya. Gel buraya. Gel buraya ta.
Oy!
Daha iyi çektik.
Ayı nasıl çekti baksana.
Ayı mı? Yemin et, yemin et.
Oha, o nasıl bir şey?
Vallahi. Baba.
Çeksene.
Baba ayı nasıl?
Biraz agresif mi ne?
Ayı çekek hele.
Tamam bir deneyek. Ay nerede?
Bir tane bir tane benim yanıma çeksene. Benim yanıma çek bir.
Çektik.
Da şey yapak. Son görüntüler.
Lan bizi mi çekiyorsunuz?
Yok.